Azerbaycan ile kardeşliğimizi her fırsatta dile getirir, hatta bunu her zaman da paylaşırız. Üstelik her zaman iki dost gibi birbirine bağlı olan Türkiye ve Azerbaycan'ın birçok ortak yönü de vardır. Ayrıca kardeş ülke Azerbaycan'ın hayatımıza soktuğu birçok ünlü isim de bulunmakta. Peki ülkemizde Azerbaycan kökenli ünlü ve popüler olan isimleri biliyor musunuz? İşte biz de bugün sizler için Azerbaycan'ın hayatımıza soktuğu ünlü isimleri derledik. Azerbaycanlı kardeşlerimize özel olarak hazırladığımız bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. 1 numara Tamer Karadağlı. Taş fırın erkeği Haluk olarak hafızalarımıza kazınan başarılı oyuncumuz Tamer Karadağlı, aslen Azerbaycan kökenli Kars Sarıkamışlıdır. 2 numara Nuray Hafiftaş. Türk halk müziği sanatçısı ve bestecisi olan Nuray Hafiftaş, Azerbaycan kökenli ebeveynlerden dünyaya gelmiştir. 3 numara Günel Zeynelova. En bilindik adıyla Azeri kızı Günel, Azerbaycan asıllı bir şarkıcımızdır. 90'lı yılların sonunda yönetmenliğini İbrahim Tatlıses'in üstlendiği Oy Didem klibiyle akıllarda yer edinen Azeri kızı Günel, ülkemizde halen en popüler Azerbaycanlı ünlü isimlerin başında gelmektedir. 4 numara Azer Bülbül. Gerçek adı Subutay Keskin olan arabesk müziğin babası Azer Bülbül, Azerbaycan kökenli Kars Akyakalı'dır. 5 numara Meral Mansuroğlu. Türk sanat müziği sanatçısı olan Meral Mansuroğlu'nun baba tarafı Azerbaycan, anne tarafı ise Çerkes'tir. 6 numara Alihan Samedov. 1993 yılında müzik sanatını daha da geliştirmek amacıyla Türkiye'ye göçen Alihan Samedov, Azerbaycan asıllı Türk balaban virtüözüdür. Ayrıca nefesli çalgıları ve halk çalgılarını büyük bir ustalıkla çalabilen Samedov, Türkiye'de çok kısa sürede büyük dinleyici kitlesi kazanmıştır. 7 numara Nesrin Cavadzade. Hem güzelliği ile hem zekası ile hem de sempatik tavırları ile çok kısa bir süre içerisinde kendisine hayran olmamızı sağlamış olan Nesrin Cavadzade, 30 Temmuz 1982 tarihinde Azerbaycan'ın baş şehri Bakü'de doğmuştur. Güzel oyuncu Nesrin Cavadzade annesiyle birlikte 11 yaşında Türkiye'ye gelmiştir.
8 numara Tuğba Ekinci. Müzik dünyasında kendine has üslubu ve cesur açıklamalarıyla her zaman dikkatleri üzerine çeken Tuğba Ekinci, Kars doğumlu olsa da Azerbaycan asıllı Türklerdendir. Üstelik Azerbaycan kökenli olduğunu belirten Tuğba Ekinci, bununla ilgili birçok paylaşımda da bulunmuştur. 9 numara Ahmet Şafak Demirci. Gazeteciliği bıraktıktan sonra yaptığı müziklerle ön plana gelen Ahmet Şafak, Azerbaycan kökenli müzisyenlerimizdendir. Ayrıca 2001 yılında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den ülkenin en önemli madalyalarından biri olan Terakki Ordon ödülünü almıştır. 10 numara Çağla Şikel. Asuman ve Hüseyin Şikel çiftinin ikinci çocuğu olarak İstanbul'da doğan Çağla Şikel'in babası Karslı bir Azeri'dir. Annesi ise Çerkez kökenli bir ev hanımıdır. 11 numara Cem Karaca. Babası Azerbaycan asıllı Mehmet Karaca ve annesi Ermeni asıllı Toto Karaca olan rahmetli Cem Karaca, Türk rock müziğinin en önemli isimlerinden biri olmuştur. 12 numara Aref Yafori. 2011'de Show TV'de yayınlanan Yeteneksizsiniz Türkiye adlı yetenek yarışmasıyla üne kavuşan Aref Yafori, Azeri asıllı Türk illüzyonisttir. 13 numara Selin Şekerci. Güzelliği ve sempatik tavırları ile hayranlarını adeta büyüleyen başarılı oyuncumuz Selin Şekerci'nin babası Arap, annesi Azerbaycan asıllıdır. 14 numara Ozan Akbaba. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın İlyas Reisi Ozan Akbaba aslen Azerbaycan asıllı Türklerdendir. 15 numara Türkan Şoray. Türk sinemasında Sultan lakabıyla anılan güzel oyuncumuz Türkan Şoray'ın baba tarafı Azeri Çerkezlerindendir. Anne tarafı ise Selanik göçmenidir. 16 numara Elnur Hüseynov. O Ses Türkiye yarışmasında şampiyon olarak hayatımıza giren Azerbaycanlı Elnur Hüseynov, güzel sesi ve gülen yüzüyle kendini bize hemencecik sevdirmişti. 17 numara Sinem Ünsal. Şu sıralar Fox TV ekranlarında yayınlanan Mucize Doktor dizisinde Nazlı karakterini canlandıran Sinem Ünsal, Azerbaycan kökenli oyuncularımızdandır. 18 numara Başak Sayan. Baba tarafı Azerbaycan olan Başak Sayan da Azerbaycan'ın bize kazandırdığı güzelliklerden biridir. 19 numara Aşık Maksut Feryadi. Maksut Koca veya tanınan adıyla Aşık Maksut Feryadi, Azerbaycan asıllı Türk halk ozanıdır.
20 numara Yağmur Şehbazov. Yemin dizisinin ikinci sezonunda kadroya dahil olan Melahat Abbasova, Azerbaycan'ın ünlü tiyatro oyuncusu olan Esmeralda Şehbazov'un kızıdır. Yağmur Şehbazov, 13 Şubat 1987'de Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de doğmuştur. Ayrıca Kanal 7'nin Türkiye'ye getirdiği Yağmur Şehbazov, Türkiye'yi çok sevmiştir. 21 numara Serdar Kılıç. Eğitmen, doğa bilimci ve motivasyon konuşmacısı olan Serdar Kılıç, 93 Harbi'nden sonra Güney Kafkasya'dan Sivas'a yerleşmiş, Karapapak kökenli bir aileden dünyaya gelmiştir. 22 numara Ezo Genç. Rafet El Roman ile Kalbine Sürgün parçasını seslendirerek ismini duyurmuş olan Ezo Genç, aslen Azerbaycan Bakülüdür. 23 numara Yegane Mürselova. Azerbaycan halkının vazgeçilmez sanatçısı olan Yegane Mürselova, 2008 yılında Serdar Ortaç'a ait olan Aramızda isimli şarkısıyla ülkemizde bayağı sevilmişti. Şu an ise müzik hayatına Türkiye'de devam etmektedir. 24 numara Reza Zarrab. Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'in eşi olan Azerbaycanlı ünlü iş adamı Reza Zarrab, 13 Temmuz 1984 tarihinde Bakü'de doğmuştur. Reza Zarrab eğitimini Bakü'de tamamladı. 2006 yılında ise İstanbul'a yerleşmiştir. 25 numara Şebnem Hassanisafi. İstanbul doğumlu olan sinema dizi oyuncusu Şebnem Hassanisafi'nin babası İran Azerisidir. Ayrıca Şebnem Hassanisafi'nin soyadı Farsça'da güzelin yolu anlamına gelmektedir. 26 numara Cinare Melikzade. Azerbaycan doğumlu olan Cinare Melikzade, Türkiye'nin ünlü müzisyenleri Mustafa Ceceli, Haluk Levent, Rafet El Roman ve İlyas Yalçıntaş gibi sanatçılarla düet yaparak Türk müzik sektörüne hızlı bir giriş yapmıştır. 27 numara Sinan Çetin. Van'da doğan ünlü yönetmen Sinan Çetin, aslen Azerbaycan asıllı Türklerdendir. 28 numara Melahat Abbasova. Azerbaycan Güzel Sanatlar Enstitüsü Tiyatro ve Sinema Oyunculuğu Bölümü mezunu olan Melahat Abbasova, sanat yaşamına başladığı ülkesinden evlendikten sonra ayrılarak Türkiye'ye yerleşmiş Azerbaycan asıllı Türk oyuncudur. 29 numara Öztürk İlmaz. Ardahan'da doğan, 90'lı yılların sonu 2000'lerin başında tanınan müzisyen Öztürk İlmaz, Azerbaycan kökenli ebeveynlerden dünyaya gelmiştir.
30 numara Sura İskenderli. Sosyal medyada yayınlanan şarkıları ile herkesin dikkatlerini üzerine çeken güzel şarkıcı Sura İskenderli Azerbaycanlıdır. 31 numara Beyk İmanverdi. 1977 yapımı Babanın Evlatları Türk filmiyle tanınan Beyk İmanverdi'nin babası Kuzey Azerbaycanlıdır. Annesi ise Güney Azerbaycanlı bir kadındır. 32 numara Muammer Karaca. Türk tiyatrosunun unutulmaz oyuncularından Cibali Karakolu'nun yazarı Muammer Karaca, Azerbaycan kökenli oyuncularımızdandır. 33 numara Ataol Behramoğlu. Azerbaycan kökenli olan ailesinin soyadı Gürus olan şair, ilk şiirlerinde olan Ataol Gürus ismini kullanmıştır. Aile soyadını daha sonra Behramoğlu olarak değiştirmiştir. 34 numara Fatih Kısaparmak. 31 Ocak 1961'de Elazığ'ın Mardin ilçesinde eğitimci bir ailenin tek çocuğu olarak dünyaya gelen Fatih Kısaparmak'ın Azeri kökenli olduğu gelen söylentiler arasında. Fakat biz bu konuda kesin ve net bir bilgi bulamadık. Bu konuda bilgi sahibi olan arkadaşlar yorum kısmında paylaşabilirler. 35 numara Akın Akınözü. Kısa zamanda seyircileri ekrana kilitlemeyi başaran Hercai dizisinde Miran karakterini canlandıran yakışıklı oyuncu Akın Akınözü'nün de Azeri kökenli olduğu söylenmekte. Her ne kadar Azeri kökenli olduğu söylense de bu konuda kesin ve net bir bilgi şu an elimizde yok. Takdiri size bırakıyorum. Peki sizler Azerbaycanlı kardeşlerimiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.